Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Bir iş mahkemesi sürecinde yaşamış olduğum sorunları, problemleri, tecrübeleri sizlere aktarmak için geç bir saatte video çekiyorum. Öncelikle kusura bakmayın, biraz uykulu olabilirim. Önüme de bir gerekçeli karar yazısını aldım kendi mahkememle alakalı. Sizlere bu durumda yaşamış olduğum sorunları aktaracağım. Arkadaşlar belki sizler de iş yerinizden sözleşmenizi feshederek işten ayrılmayı, bir dava açmayı, dava açarak haklarınızı almayı ya da belki böyle bir sürecin içindesiniz, bu süreçle ilgili neler yaşayacağınızı merak ediyorsunuz. Ya da böyle bir sürecin sonundasınız artık, hani bu daha ne kadar sürecek diye bir merak içerisindesiniz. Bunları aktarmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Arkadaşlar ben 2021 yılında bir işe başladım. Türkiye şartlarında normal bildiğimiz standart işlerden birisiydi. Ve bu işlerde de yine mahkemenin gerekçeli kararında belirtmiş olduğu, yani ne benim beyanım ne karşı tarafın beyanı, mahkemenin gerekçeli kararında belirlemiş olduğu haftalık 54 saat, düzeltiyorum aylık 54 saat fazla mesaim çıktı. Arkadaşlar şimdi aylık 54 saat fazla mesai biliyorsunuz ki 1'e 1,5 oranıyla yansıtılıyor. Yani normal çalışma saatinizin 1,5 katı bir ücretle yansıtılması gerekiyor. Yaklaşık 14 aylık bir çalışmada da 1'e 1,5 aylık 54 saati kendi kazancınıza göre bir hesaplayın. Benim bugünkü şartlarda, yani Türkiye şartlarında bugün en düşük ücreti alan birisi bile olmuş olsa alacağı rakam 120-130 bin lira gibi bir rakam olması gerekir. Yani bu parayı ben bugünün işçilik ücretiyle kıyaslıyorum. O gün de aslında ben bir saat çalıştım ve bugün de aradan 3 yıl geçmesine rağmen yine bugün de bir saat çalışmaya göre planlıyorum. İlave olaraktan benim alamadığım ücretim vardı, yıllık izin ücretim vardı. İlave olarak işte birkaç farklı kalemde daha ücretlerim vardı. Arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Siz bir iş mahkemesi açacağınızda size herhangi bir 6 ay, 1 sene, 1,5 sene bitecek diyen herhangi bir kimseye inanmayın. Çünkü bu süreç gerçekten uzun sürüyor. Siz bir mahkemeyi açıyorsunuz, o mahkemenin kabul olması, aradaki arabuluculuk süreçleri, yani bugün işten istifa ettim dediğiniz an başlıyor. Ve bu süreçler gerçekten çok uzuyor. Sizin bile tahmin etmediğiniz şekilde uzuyor. Yani adli tatil giriyor araya, süreç uzuyor. O sizin mahkemenize bakan hakim hanım, hakim bey değişiyor, yer değiştiriyor, tayin oluyor. Sizin süreciniz uzuyor. Yani benim mahkememde bir iş mahkemesinde 9 kere duruşma gördüm. 9 duruşmanın üzerine ben bir duruşmada şey bile gördüm. Yani hakim bildiğimiz personele şuraya şuraya düzelt demiş. O duruşma öyle kapanmış mesela. Ve bir duruşma yapılıyor, aradan bir ay, 1,5 ay geçiyor. Bir duruşma yapılıyor, aradan tekrar 2 ay geçiyor. Araya bir adli tatil giriyor, 5 ay geçiyor. İşte farklı farklı gerçekten süreç çok uzadı. 2022'nin başında olan bir dosya, şu anda biz 2025'in 5. ayındayız. Yaklaşık 3,5 sene oldu ve ben daha elime bir kuruş para almadım. Bu birinci noktamız. Yani sizler de bir mahkeme açmayı düşünüyorsanız öncelikle bu süreleri kesinlikle gözünüzün önünde bulundurun.
İlave olarak da şunu kesinlikle dememenizi size tavsiye ediyorum. Ya tamam 3 yılda olsa 5 yılda olsa benim acelem yok. Sonuçta benim param hani yasal faiziyle olacak. Doğru. Ancak şöyle bir durumdan bahsetmek istiyorum sizlere. Benim mahkemem özelinde benim 2022'de bu mahkemeye açtığım ilk tarih itibariyle %9'la yıllık faizleniyor. Bunun 2 senesi bu şekilde geçiyor. Yani %9, %9. Sadece son senesi de avukatın beyanına göre, belirttiğine göre %18 ile faizleniyor. Yani şöyle, aslında ben aylık 54 saat çalışmışım fazla olarak o günün şartıyla. Bugünün şartıyla belki Türkiye şartlarında en düşük alınacak olan rakam 120-130 bin lirayken o gün çıkan rakam 19-20 bin lira. Hani faizlenmiş haliyle bu rakamlar çıkıyor. O yüzden arkadaşlar bir hak kaybına kesinlikle uğruyorsunuz. Maddi olarak, finansal açıdan bir hak kaybına uğruyorsunuz. İlave olarak da benim yaşadığım sorunlardan birisi şuydu. Benim avukatım aslında iyi bir avukat. Yani 3 avukat arkadaşın aynı ofiste olduğu, hani meslekte belki genç denilmeyecek tecrübe sahibi 3 kişinin olduğu bir avukat ofisiydi ve benim de aslında yakın bir tanıdığımdı. Tabii burada şöyle bir durum var. Şimdi benim hayatımda sürekli bir davam, daha önce bir iş mahkemem ya da farklılığı belirtebileceğim adliye ile, işte polisle, karakolla, arabuluculukla bir çok fazla samimiyetim olmadığı, bilmediğim konular. Bu yüzden de ben de biraz meraklıyım. Yani ya bugün mahkemem var diyorum, acaba avukat bana haber verecek mi? Ya da işte ya işte benim kararım açıklanmış, acaba ben parayı ne zaman alacağım? Ya işte hani acaba şu an ne yapmam gerekiyor? Bir şey yapmam gerekiyormuş gibi. Burada da şöyle bir durum çıkıyor benim kendi düşünceme göre. Yani bir doktor olduğunuzu düşünün. Bir ortopedi doktorusunuz. Her zaman yaptığınız, sizin için çok basit gelen bir kırık ameliyatı yapıyorsunuz. Belki sizin için çok basit ama o kırık olan hasta için hayatında ilk defa bir yeri kırılmış. Endişe duyuyor, merak duyuyor. İyileşecek miyim, iyi olacak mıyım, eski halimden daha mı iyi olacak? Bunları merak ediyor. Ve bu doktor da aslında bunu açıklaması gerekiyor yani bu hastaya. Burada da aynı konuda yani avukat olarak düşünelim. Belki bu avukat için bir iş mahkemesi onun en basit işlerinden birisi. Belki hazır bir şablonu var, onunla oluşturuyor. Belki zaten standart, hani her mahkemeden önce haber vermiyorlar. Tabi burada da bizim biraz, biraz merakımız, yani bizim acaba işte şu mu olacak? Acaba bu son mahkeme mi? Acaba burada bitecek mi? Gerekçeli karar ne demek? İşte bir yandan ben avukatı arayıp sıkıp hani darlamak istemiyorum. O da bana sağ olsun hiç dönüş yapmıyor. Yani kardeşim işte senin son mahkemeni gördük, orada şöyle oldu. Ya da işte bu şu şekilde bir şey oldu. Hiç böyle bir iletişimimiz olmuyor. Hatta ben oturup inceliyorum, diyorum ki bilirkişi raporu şunu demiş. Ancak bilirkişi raporundan sonra şöyle bir yanlışlık yok mu diyorum. Ve gerçekten avukatım da sağ olsun mahkemeye sunuyor. Bir sonraki duruşmayı okuduğumda işte bilirkişi raporunda böyle böyle bir yanlışlık olmuş olarak aktarıyor.
Yani bilemiyorum arkadaşlar. Bu süreç gerçekten beni biraz yordu. Allah'tan çok aman aman yüksek, hani beni çok etkileyecek, beni çok zedeleyecek bir miktarlar değildi. Ama şöyle de gerçekten bir üzüntü yaşıyorum. Çünkü neden? Ben bu davayı açtığım ilk etapta 2022 yılında hani orta model bir arabam vardı ve o arabayı ben ilk 2000 özür diliyorum 107 bin liraya almıştım. Hani beklentim de şuydu: bir 30-40 bin lira para gelirse biraz da kendim üzerine koyarım, arabamı değiştiririm gibi bir rakamdı. Aradan geçen bu süreçte benim hani almam gereken belki şu günün şartıyla 200 bin lira olması gerekirken bana işte bir bakıyorum onu kesilmiş, bu kesilmiş. Üzerine belli uygulanması gereken aslında gerçek hak ettiğim rakam olmamış ve çok düşük faizlenmiş. Bunun üzerine de mesela mahkeme bir noktada takdir indirimi uygulamış. Yani mahkeme diyor ki, tabii mahkemenin kararına saygımız sonsuz. Mahkeme diyor ki aslında mantıken işçi diyor belki işe geç gelmiştir, belki hani tam çalışmamıştır. Bu yüzden diyor %30 takdir indirimi uyguluyorum. Yani sen 100 bin lira kazandıysan ben bunu kendim takdir indirimiyle 70 bin liraya düşürüyorum diyor. Bu sürecin devamını aslında şöyle de bir problem var. Belki de bunu taksitli ödemeye yol açacak. Onu da bilmiyorum. Yani arkadaşlar benim bu süreçten maddi bir beklentim kalmadı açıkçası. Bu süreç biraz yordu. Hani sizlerden de ricam şu. Şunu beklemeyin kesinlikle. Hani bir mahkeme açtığım an ben tüm haklarımı fazlasıyla alırım gibi bir şey olmasın. Ya da zamanında alırım gibi bir şey olmasın. Çünkü gerçekten mahkemelerimiz uzun sürüyor. Bu videoda sizin de eğer ki böyle bir tecrübeleriniz varsa bunları yoruma yazabilirsiniz. Ben de bildiğim noktaları aktarmak isterim. İlave olaraktan gerçekten hızlı bir beklentiye girmeyin. Yani hem maddi olaraktan bir kayba uğrayabiliyorsunuz, hem süreç sizi biraz yoruyor. Ya ben şu anda şöyle bir pişmanlığımı yaşıyorum. Ben o zaman için bu çalışmış olduğum firmaya dava açmadan önce firma bana bir rakam teklif etmişti. Ve ben gerçekten o zaman için o rakamı alıp altın olaraktan çevirip koysaymışım, şu anda bu kadar sürecin üzerinden geçmesine rağmen, işte bu kadar fazlasına hak etmiş olmama rağmen, bunların mahkemede belirlenmiş olmasına rağmen ben o karşılığı alamadım. Ya da o zamanın yine çalışma saati karşılığını alamadım. O yüzden arkadaşlar tabii bu süreçte sizin emekleriniz oluyor. Sizin başta bir harcamanız oluyor. Avukata vekalet verirken notere bir para harcıyorsunuz. İşte haklı bir fesih yapmak için noter üzerinden bir ihtar çekiyorsunuz. Buraya bir para harcıyorsunuz. Avukat diyor ki o dönemin parasıyla bana diyor işte 1000 lira 2000 lira işte şey parası gönder harcırah için, mahkeme giderler için bir harcırah alacağız diyor. Onu ödüyorsunuz. Üzerine işte siz iki tane şahit buluyorsunuz. Şahitleri rica minnet ya işte benim için şahitlik yapar mısın deyip o adamları mahkemeye götürüyorsunuz. Yani süreç yoruyor. Keşke diyorum ben böyle bir şeye girmeseydim. Başta bu rakamların yarısını yarısını anlaşsaydım.
Yani bu benim size aktaracağım bir tecrübe olur arkadaşlar. Benim çok mutlu olmadığım bir nokta. Sizlerin de varsa böyle durumları, konuları, soru işaretleri ve finansal açıdan soracaklarınız hem ben hem de yorumda diğer arkadaşlar yardımcı olur diye düşünüyorum. Hepiniz kalın sağlıcakla.